SAMİPAŞAZADE Sezai. Okulunda öğretmenleri tarafından çok sevilen Sami Sezai, edebiyat dersindeki başarılarından ötürü tebrik edilen bir öğrencidir. Öğretmeni İclal Hanım, bu başarının ödülsüz kalmasını istemez ve il içinde düzenlenen şiir yarışması için Sami Sezai'nin yanına gider. Yanına gider gitmez İclal Hanım şöyle der. Bak Sami, seni çok sevdiğimi biliyorsun. Oldukça edeplisin. Bunun yanında edebiyat dersindeki başarın ve şiire olan tutkun gözümden kaçmıyor. Sergüzeşt dilinde bir şiir yarışması düzenlenecekmiş. Ödülü pek büyük değil, küçük bir şey. Ama bu yarışmanın sana yapacağı katkı yadsınamaz derecede büyük olacaktır. İstersen seni de bu yarışmaya gönderelim. Bu konuşmanın üzerine Sami Sezai, öğretmeni İclal Hanım'ı dinler, Sergüzeşt dilindeki şiir yarışmasına katılır ve yarışmada birinci olup hem kendisini hem de kendisine güvenen öğretmenini gururlandırır.